El selam hu aleyküm, rahmet hu berekat hu diyelim. Diyelim ve başlayalım inşallah. Bugün Zor Zaman Sır bir eserimin üçüncü bölümü olan Mürşid Kimdir konusunu beraber işleyeceğiz inşallah. Hikmete giden rehberli yolculuk adı altında. Mürşidin hakikatini anlamak. Ekranda gördüğünüz bu güzel görsel ile başlayalım anlatmaya. Hikmete giden rehberli yolculuk. Demek ki bir rehber lazım, değil mi? Buradan da anlaşıldığına göre bize bir rehber lazım. Hikmetin sahibine ulaşacak o yolda bize bir rehber lazım. İşte bu, bu rehberin de adı mürşiddir. Yani mahluk olmaktan gayret ederek kurtulan, insan olma makamına ulaşan ve sonrasında insanı kamil olan. Yolculuğumuzun başlangıç sorusu mürşid kimdir? Mürşid kimdir? Biraz anlatmaya çalıştım. Bu sunum, bu sunumum manevi arayış yolundaki en temel sorulardan birine odaklanmaktadır. Bir rehberin, bir mürşidin hakikatini, kaynağını ve onu nasıl tanıyabileceğimizi anlamak için bir yolculuğa çıkıyoruz beraber. Tehlikeli. Neresi tehlikeli? Mürşid sandığımız eğer mürşid değil ise, o zaman peşinden gittiğimiz onca yıl onun sözlerini dinleyip, hareket edip, amel sandığımız, ibadet sandığımız ya o bidatsa, onun bize öğrettikleri ya bidatsa, ya yanlış bir yol, yolda isek bunu bilemiyoruz. İşte bunu bilebilmek adına bu sorumlulukla gerçek, hakikatteki mürşit kimdir sorusuna beraber cevap bulacağız inşallah. Rehberin yani mürşidin ilk tanımını beraber yapalım. Beraber yapalım ki öğrenelim. İnşallah. Mürşid yolu gösteren, gösterdiği o yolda senin ile bir yürüyen ve o yoldan dışarı çıkmaman için sana dur, dur ey yolcu diye seslenen, her an sana kendi hakikatini, kendi hakikatini hatırlatan varlıktır, varlıktır mürşid.
Tabii ki kardeşlerim, bu ilk tanım olduğu için şimdi bunu ilerleyen dakikalarda daha da genişleteceğiz. Bunu göreceksiniz inşallah. Bu slide, bu video sizin bitirdiğinizden, bitirdikten sonraki mürşid nedir sorusuna artık cevap aramayacaksınız inşallah. Bileceksiniz ki mürşid bu videoda anlatıldığı gibidir. Ve biz böyle bir mürşid aramalıyız kendimize. Mürşid yalnızca bir vesiledir. Şimdi geldik buraya. Mürşid nasıl vesiledir? Bakalım beraber. Mürşid hikmeti kendinde, kendi kabında taşıyan kişidir. Yani kap ne demekti? Ben size öğretmiş idim. Kalp aslında kabdır. Bir kaptır. Ve bu kabın içinde yalnızca Allah Celal Cemalhu'nun aşkına yer vardır. Bu konuyu ben size daha önce anlatmıştım. O yüzden geçiyorum. Mürşit hikmeti kendinde, kendi kabında taşıyan kişidir. Hikmeti vermek ise Rahman'a aittir. Yani Allah Celal Cemalhu'ya aittir. O Allah Celal Cemalhu dilediğine gönderir hikmeti. Mürşit bu yolda yalnızca bir aracıdır, bir vesiledir. Kendine verilen bu hikmeti dağıtmakla, vermek ile mükelleftir. Demek ki mürşitsiz olmuyor kardeşlerim. Bu hakikati de herkes anlamayacak, bu sırlara eremeyecek maalesef. Şimdi geldik yol ayrımına. Burası çok önemli. Gerçek mürşidi nasıl tanırızı anlattık. Şu ana kadar herkes bazı bilgileri edindi. Fakat mürşidimizin hakiki mürşit olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bu çok önemli. Buraları çok iyi dinleyin. Hakikatin ölçüleri çok nettir. Gözünü ve kalbini öyle bir açacaksın ki sahtekardan o gerçek mürşidi ayıracaksın. Sahtekar ile hakikatteki mürşidi ayıramazsan ne olurdu? Ayaklarımız kayardı. Cennet sevdasından kendimizi bir anda cehennemin dipsiz çukurlarında görebilirdik. Allah muhafaza buyursun hepimizi.
Çok iyi dinleyin, çok iyi anlayın ve bu aldığınız bu bilgileri, bu ilimleri Allah Celal Cemalhu rızası için, onun rızasını kazanmak için kullanın ve etrafınıza öyle bir bakın ki, öyle bir şuur açıklığıyla bakın ki artık hiçbir sahtekar size ben mürşidim diyemesin. Evet, geldik o hakikatteki mürşidimizi tanımanın ilk ölçüsü, yani mihenk taşlarına geldik. Bu yol ve ahlak buradan geçer. Yol sırat-el müstakim midir yoksa yetmiş üç fırkanın herhangi birine sapmış olanların yolu mudur? Yoksa güzel ahlaklı mıdır, güzel ahlaksız mıdır bizim seçtiğimiz mürşid? Bunu öğrenmenin yoluna geldik. Bir mürşidin hakiki olup olmadığını anlamanın ilk ve en temel yolu onun hayatına, <clears throat> onun yaşamına bakmaktır kardeşlerim. Birinci ilkemiz, birinci ilkemiz Kur'an-ı Kerim'in çizdiği sınırlar içinde yaşıyor mu, yaşamıyor mu buna bakacağız. İkinci ilkemiz de kainatın efendisi Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda ve onun ahlakında yaşamaya gayret ediyor mu yoksa etmiyor mu? İkinci, ikinci ölçümüze geldik. Şimdi kardeşlerim, bir hadisi şerif paylaşacağım sizinle. Sizin en hayırlınız kendisine bakıldığında Allah Celal Cemalhu'yu hatırlatan, hatırlatan kimsedir sizin en hayırlınız diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar da net, ne kadar da net anlatıyor her şeyi. Sizin en hayırlınız kendisine bakıldığında karşı tarafa, o bakan kişiye eğer Allah Celal Cemalhu'yu hatırlatıyorsan sen en hayırlılardansın. Sen yaratılanların en hayırlılarındansın diyor. Onlar da zaten işte mahlukat olmaktan kendilerini kurtarıp insan olma şerefine ulaşıp daha da gayret edip insanı kamil olabilenlerin işte makamıdır. Onlara mürşit deniyor kardeşlerim. Buraları da anladığınızı düşünüyorum. Evet, benim güzel kardeşlerim, benim aşk kervanında yürüyen, yürümeye gayret eden kardeşlerim.
Aşıklardan olmak için gayret eden kardeşlerim, ekranda gördüğünüz gibi işte rehberliğin kaynağı ilk mürşid. Bunu nerede duyacaksınız? Bunu nerede kim size anlatacak bilmiyorum. Ama biz kabımıza dökülenleri size aktarmakla mükellefiz. Tebliğ, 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 tebliğ görevimizdir bizim. İlk mürşid Allah Celal Cemal hu hu. İlk mürşid Allah'tır. Peki ilk mürit kimdir kardeşlerim? O mürşide bir talebe gerek. Bütün eşyayı ona öğreten, bütün eşyanın hakikatini öğrenen kimdi? Adem aleyhisselam değil miydi? İşte ilk mürşid Allah Celal Cemal Hu'dur. İlk mürit de Adem peygamberdir. Şimdi gelin hep beraber Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim gerçek, hakikatteki mürşid ile ilgili, mürşidi tanımamızla ilgili Allah Celal Cemalhu bize Kur'an-ı Kerim'de nasıl bir sır bırakmış, nasıl bir işaret, harita bırakmış, bunu beraber öğrenelim inşallah. B ismi Allahu Errahman Errahim. Allah Celal Cemalhu hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir. Lakin bu hakikatleri ancak akledenler, aklını kullananlar tefekkür ederek ibret alırlar diyor. Bakara suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayette Allah Celal Cemalhu. Görüyor musunuz? Hikmet kime verilirmiş? İnsanı kamil olanlara hikmetler verilirmiş. O hikmetler açılması zor, anlaşılması çok zor. Çok gayret isteyen, çok gayret isteyen, o hakikatleri anlamak için çok gayret etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Hikmet mürşidlere verilir. Şimdi benim güzel kardeşlerim, <clears throat> sahte, sahte rehber, sahte rehber yani sahtekar olanlar var. Allah muhafaza buyursun, bu nasıl bir gaflettir? Hakikatte mürşid olamamış, etrafına binlercesini, belki de milyonları toplayanlar var. İşte bunlar yeryüzünde nasıl tespit edilecek, doğru mürşit nasıl bilinecek, bulunacak, bunu size anlatmaya gayret ettim. Şimdi bu tarifimizin, bu tariflerimizin dışında kim var ise size da, size tarif ettiğim mürşit tanımlaması, mürşit tarifimde bu tarife uymayan her kim varsa İşte onlardan uzaklaşın, uzaklaşın diyorum size. Çünkü onlar mürşit değildirler. Sadece, sadece sahtekardırlar. Hem kendilerini hem de peşinden gelenleri kandırıyorlar. Onların yolu, size işaret ettiği yol, sizi sadece helaka, helaka, perişanlığa, hüsrana götürür kardeşlerim. İki yol, iki sonuç. Ekranda görüyorsunuz. İki yol ve iki sonuç var. Helaka giden yol, yani hüsrana, perişanlığa giden yol var veya doğru mürşidi bulup doğru mürşid ile, hakikatteki bir mürşid ile feraha, saadete, ebediyete, mutluluğa, huzura, huzuhura ermek var. Peki nasıl olacak bu? İlk yol. İki yol, iki sonuç dedim ya. İşte o ilk yoldan giden aldanır da peşinden yolundan giderseniz helak olursunuz. Helaka götüren yoldur o ilk yol. Sahtekarların yolu. Bir de hakiki mürşitler var. İşte onların, onların size işaret ettiği o sırat-el müstakimden giderseniz, tariflere uygun bir mürşit bulur iseniz ve ona talebe olursanız, o sizi feraha kavuşturur kardeşlerim. Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Ne dersiniz? Bu videoyu dinleyenler buraya kadar hakiki mürşit neymiş, nasıl bulunurmuş ya da bulduğumuz mürşidin gerçek hakikatteki bir mürşit olduğunu nasıl anlamamız gerektiğini anladık Cüneyt abi diyorsanız devam edelim. Neye dikkat edeceğiz? Şimdi bu öyle bir şey ki dünyadan kaçınır görünebilirler. Onlar dünyadan elini eteğini çekmiş gibi görünebilirler size. Olağanüstü marifetler gösterebilirler. Uçarlar, kaçarlar, çeşit çeşit türlü türlü oyunlar yapabilirler size. Çok güzel konuşabilirler. Çok güzel kelamlar bulup sizi etkileyebilirler kardeşlerim. Bunlara sakın aldanmayın. Ben size neyin nasıl yapılacağını, bütün e, işaretleri, hakikatteki mürşidi bulmamız için gerekli işaretleri size söyledim. Birincisi Kur'an, Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarına uygun bir hayatı olacak. İkincisi de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı üzerine yaşayacak. Kendine, kendisine göre fetvalar uydurmayacak. Etrafındakileri kendi yoluna, onun işaret ettiği yola girmeniz için, sizi kandırmak için türlü türlü oyunlar yapmayacak. Artık siz şuuru açık, uyanık, uyanıklık yetmez. Hu yanık kişilersiniz. İnşallah bu, bu video, bu slide size bunu sağlayacak. Bundan önceki, bundan önceki hiç, bundan önceki gibi olmayacaksınız artık bu videoyu bitirdikten sonra Allah Celal Cemalhu'nun izniyle, tamam mı? Artık öyle bir yere geldik ki kardeşlerim, konuyu size anlatmış oldum. Elhamdülillah. Soru size geliyor şimdi. Ne anladık? Değil mi? Bu kadar şey anlattık. Allah Celal Cemalhu'nun izniyle size bunca şeyi anlattık. Etrafınızda artık mürşid arayanlar, hakiki mürşidi nasıl bulacağız? Benim mürşid dediğim kişide bunlar var mı yok mu? Bunu çok iyi anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Gelelim ne anladık sorusuna. Şunu anladık. Ben sizin yerinize cevap vermiş olayım ama bunları tekrar edin. Hatta kalem kağıt alıp bunları bir yere yazın ve tekrar tekrar tefekkür edin. Bizim söylediklerimizle de kalmayın. Araştırın, tahkik edin. Siz de kendiniz, kendiniz bulmaya çalışın. İlk ve ilk mürşit, ilk ve mutlak olan mürşit Allah Celal Cemalhu'dur. Bunu öğrendiniz. Yeryüzündeki rehberlik Allah Celal Cemalhu'nun lütfettiği hikmet ile, hikmetler ile mümkündür. Bu da mürşitlere veriliyordu. Hakiki mürşitlere verilir bu hikmetler. Mürşid-i kamil işte bu hikmetleri taşıyan ve kabında, kendi kabında taşıyan, yaşayan ve size vesile olan kişidir mürşid-i kamil. Aracıdır. Mürşid-i kamil aracıdır, vesiledir. Allah Celal Cemalhu'nun murad ettiği ilimleri, murad ettiği kişilere ulaştırmak için bir vasıtadır. Gerçek mürşit Kur'an-ı Kerim ve sünnete, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına uygun, onun ahlakıyla yaşamaya gayret eder, ona uyar, bakıldığında size, onun yüzüne, ona baktığınız zaman, o gerçek hakiki mürşide baktığınız zaman hemen, hemen Allah Celal Cemalhu'yu hatırlatır size. Kendisini ortaya koymaz çünkü. La der, yok eder bütün benliğini. Gerçek mürşidi kamil, tamam mı?
Siz o mürşide baktığınızda, onun sesini duyduğunuzda yalnız hatırladığınız bir tek şey olabilir. O da bütün kainatın sahibi olan, yeryüzü, gökyüzü ve her ikisi arasındakilerin sahibi olan, Malikil mülk olan, bütün mülkün sahibi olan Allah Celal Cemalhu'yu hatırlatır size o mürşidi kamil. İnşallah buraya kadar anlattıklarım bu videoyu bitirdikten sonra deruni, deruni bir tefekküre dalarsınız ve anlarsınız inşallah, anlarsınız inşallah kardeşlerim. Şimdi ekranda ne görüyorsunuz? Bir dua. Şu anda dua niyaz vaktidir değil mi kardeşlerim? Gelin, gelin bir olarak birlikte, birlikte bir dua edelim. Rabbimiz olan Allah Celal Cemalhu, sevgili kulların ile tanış olmayı, buluşmayı ve o mürşide mürid olmayı, öğrenci olmayı tüm İslam kardeşlerime ve isteyen, dileyen tüm mahlukata nasip ve lütfedersin İnşallah benim güzel Rabbim. Amin, amin, amin. Rabbim Allah Celal Cemalhu okuduğunu anlamayı, anladığını yaşamayı ve yaşadığını da anlatmayı cemi cümlemize nasip eder inşallah. Amin, amin, amin. Burada amin yazıyor fakat ben size öğretmiş idim. Amin. Allah'ta mim olan aşıklar amin derler. Tamam mı kardeşlerim? Allah, Allah, Allah. Çok keyifli, çok güzel, çok bereketli bir video olduğuna gönlüm mutmain oldu. Bana bunu yaşatan, bana bunu nasip eden, bu ilimleri, bu sırları sizlere aktarmamda bana müsaade eden Allah Celal Cemaluhu'ya nihayetsiz, nihayetsiz şükürler olsun. Elhamd hu illa Allah, Allah, Allah. Ben her videomun sonunda ne anladık diye soruyorum ya. İşte bunun devamında da diyorum ki herkesin, herkesin vardır söyleyip yazacağı iki kelime, e yazın o halde, yazın o halde diyorum. Bunu da inşallah kalem ve kağıdın arasında, kalem ile kağıdın arasında olan aşkı bir gün anlatmak nasip olur size. Onu anlattığımda kalem ile kağıdın sırrına ereceksiniz inşallah.
Şimdi oturun, kalemi ve kağıdı alın yanınıza ve bu videoyu izlediniz, dinlediniz. Beraber çıktık bu yolculuğa. Şimdi bu yolculuğun sonunda ne anladığınızı siz de o kalem ve kağıdı kullanarak yazın. Gönlünüze gelenleri yazın inşallah.